Evet, üçüncü sorumuz yine bir ekosistem sorusu, biyom sorusu. Aslında uzun zamandır gelmeyen soru tiplerinden biri. Arkadaşlarıma öncelikle şunu söyleyeyim. Biyom nedir hocam dersen bak, biyom içerisinde benzer bitki ve hayvan türlerini barındıran bölge demektir. Biyom demek bu. Aslında biyom iklim bilgisindeki bitki örtüsüyle aynıdır. Yani biyom bitki örtüsü iklim demektir. Yani kısacası biz buna iklim bitki örtüsü diyebiliriz. Yani iklimler kısmını biliyorsan TYT'de 75 sorulu TYT'de coğrafya kampını izlediyseniz, eğer onu biliyorsanız, ona biraz hakimseniz bunu rahatlıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir sorun yaşamazsınız, emin olun. Yani sadece şunu bileceksin. Ekosistemde bu soru senin karşına geldiği zaman biyom diye gelir. Yani AYT'deki karşılığı biyomdur. TYT'de iklimi sorar ya da bitki örtüsünü sorarsa o şekilde karşına gelebilir. Ama normal özellikle her zaman biyom diye karşımıza gelecek, dikkat edeceğiz. Bunu da söyledik. Hadi gelin o zaman bir bakalım. İller, yani Yeşilırmak Havzası Gelişim Projesi'nde bulunan saç tokası diye kodladığım iller var. Hangisidir dersen Samsun, Amasya, Çorum, Tokat. Bak bu 4 tane ilimiz DOKAP'a eklenmiştir. Yani Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle Samsun, Amasya, Çorum, Tokat. Bu 4 ilimiz nereye? Sonra bak kanka dediğimiz iller var. Kankalarımız hangisi? Bak şimdi dikkat et. Konya, Aksaray, Niğde, Karaman. Bak Konya, Aksaray, Niğde, Karaman. Bunlar var. Bunlara ek olarak da 2016'da kaynak illerimiz eklendi. Kaynak nedir hocam dersen bak. Kırşehir, Yozgat, Nevşehir, Kırıkkale. Bunlar da 2016'da. Yukarıdaki haritada işaretli noktalar Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu yerlerdir. Aşağıdakilerden hangisi nüfusun seyrek olmasının nedeni yanlış verilmiştir diyor. Hadi gelin bakalım, nüfusun seyrek olmasının nedeninin yanlış olmasına bakacağız, tamam mı? Yani mesele burada nüfusun seyrek olması değil. Bunun nedeni önemli. Biz bunu bakacağız, tamam mı? Şimdi
Yani bölgelerin şekilsel ya da işlevsel olması neyi değiştirir dersek bak devlet kurumunu içerisinde barındırır. Yani sorularda sana işlevsel bölge diye sorarsa ya da aşağıda verilen bölgelerden hangisi diğerlerinden farklıdır derse şıklarda devlet kurumuyla ilgili bir şey görürseniz işlevsel bölgedir diyeceksiniz, yolunuza bakacaksınız. Mesela hemen örnek vereyim size. Bak mesela TÜİK, Türkiye İstatistik Kurumu işlevsel bölgedir. Mesela kalkınma projeleri. Hani şu GAP, KOP falan var ya. Bak bunlar mesela, bunlar oluşturan kim? Devlet. Devlet Karayolları Genel Müdürlüğü, Devlet Meteoroloji İstasyonu.
Unutmayın, ben size şöyle bir bilgi vereyim. Her sene heyelan ya da erozyonla ilgili mutlaka bir tane sınav sorusu var. Bunun detaylarını size verdik, vereceğiz de. 4 nedir dersen 4'te de heyelan ver. Hocam heyelan nedir dersen şimdi bak, heyelan da toprağın hareket etmesidir. Bir toprağın daha rahat hareket edebilmesi için düz bir arazi mi olsun, dağlık ve engebe mi olsun? Dağlık ve engebe olsun. Peki diyorum ki kardeşim toprağın hareket edebilmesi için, yani bir yerde heyelan olayının olabilmesi için bol yağış olması lazım. Peki ben de sana şunu söylüyorum. Diyorum ki bol yağış varsa iklimler. Birincisi bu soru tipi üzerinden senin karşına şöyle bir soru gelebilir. Canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen faktörlerden biridir ya da değildir tarzında sorabilir. Canlıların yeryüzüne dağılışını etkileyen fiziki faktörlerden biridir ya da sorduğum gibi paleocoğrafik faktörlerden biridir diyebilir. Peki hocam nedir bu paleocoğrafik faktörler? Bak bu eskidir. Eskide yaşanan olaylar nedir dersin? 2025 AYT'de, tamam mı? Fonksiyonlarına göre şehirlerle ilgili bir tane soru görürsünüz. O yüzden dikkat edin. Gerek Türkiye gerek dünya, buna dikkat etmeniz lazım. Evet geldim dünya boğazlar ve kanallar 2 sene üst üste soruldu. Geçen sene bir ara ve keşiflerde görürsünüz. Şu Ümit Burnu arasına karşınıza gelir. Güney Afrika'nın olduğu yerdedir. Hocam diğerleri şu Luzon, işte Makaslar, Tazmanya, Messina, Korint bunlar gelmez mi? Kerç, Don Volga falan. Arkadaşlar bunlar çok fazla gelmez. Ben size her diğer sorumuz hangisidir dersek küresel ısınmadır. Küresel ısınmaya baktığımız zaman küresel ısınma hemen size söyleyeyim arkadaşlar, 2025 AYT küresel ısınma ile ilgili bir soru yazabilirsiniz. Bu TYT'de olabilir ama genelde ÖSYM'nin bu tarz bir soruyu AYT'de tercih edeceğini düşünüyorum. Yani onu söyleyeyim size. Sorudan kopmadan devam edelim o zaman. Diyoruz ki nüfus artış hızını arttırmaya yönelik politikalardan biri değildir. Şimdi arkadaşlar ister Türkiye'nin dönem dönem politikasını sorsunlar, isterse buradaki gibi ülkelerin politikasını sorsun. Bir ülke UNESCO son yıllarda KPSS'de ÖSYM'nin çok dikkat ettiği bir yer. Dikkat edin, UNESCO Miras Listesi'nin tamamını ezberliyorsunuz. Haritadaki yerlerine de bakıyorsunuz. AYT turizmde böyle bir soruyla karşılaşsanız şaşırmayız. O yüzden dikkat edin bak. KPSS'de son yıllarda üzerinde çok fazla duruldu. Size daha sorulmadı. AYT'de böyle bir soruyla karşılaşmadık. Dikkat ediyoruz. Evet. Eşit ağırlık ve sözelciler dikkat edecek. Bana sorarsanız dünya kültür haritası ile ilgili de AYT'den soru görebiliriz arkadaşlar. 2025 AYT sınav sorusu olur mu dersen bence olur. Neden olmasın diyorum. Çünkü dünya kültürü önemlidir arkadaşlar. Zor soruları var. Dikkat Evet, yine bir ekosistem sorusuyla devam ediyoruz. Artık ekosistemden sıkıldınız ama önemli olduğu için sorusu iki tane en az kesin olduğu için o yüzden mecbur her noktasına değindik. Şimdi şöyle baktığımız zaman bu ekosistemlerdeki biyoçeşitlilikle ilgili hangisi yanlıştır? Ne diyor? Denizel ve karasal olmak üzere iki bölüme ayrılan su ekosistemleri, yani bize bahsettiği su ekosistemleri.